Evet. Değil mi Moymi? Ne verdi bana? Okay. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Toksiklerden arınma günü bugün. Tamam ya. Sal tamam sal. Bozukayı da alalım mı? Tamam. Şu an full fokusum artık. Her şeyin düzgünce çalıştığına ikna oldum. Yine ben biraz daha uğraşırım beni çıldırtır diye düşünüyordum bugün. 40 dakikada her şeyi setledik yani. Arkadan dolanacağım ya. Buradan dolanmasa mıydım hiç? Buradan mermi geçmiyor. Geçiyormuş. Ha, M24 var. Ya, geç. Yani bazuka. Bazukayı bırakamıyorum. YouTube hayırlı olsun kral, artık oradan devam. Ya burayı da terk etmeyin ama ya. Alo, burayı da terk etmeyin. <laughs> Twitch'te yalnız kalmayalım.
Twitch acaba kalıtsallaştığı için mi? Yani Twitch'e karşı ayrı bir şeyim var ya. Sanki canlı yayın deyince akla direkt Twitch geliyor. YouTube gelmiyor. Tepeyi terk etmeyin aynen. <laughs> YouTube hala böyle benimseyemedim. Ne bileyim yani herhalde yayın açmıyor olsam kimsenin yayınına girip bakmazdım burada. Ben mesela şaşırdım. İlk güne göre izleyici bayağı fazla yani. Ben 100'ü geçmez diye düşünüyordum. 200-300 kişi gördük. Şu an kaç bilmiyorum. Şu an göremedim kaç kişi olduğunu da. Ben bildiğin 100'ü geçmez diyordum. En azından bir test yayını yaparım. Ondan sonradan promote etmeye devam ederim diyordum. Reklamlarını yapmaya devam ederim diyordum. Maşallahımız var. Şu an YouTube'da kaç kişiyiz? Twitch'i geçeceğiz lan utanmasak. Artık ben de YouTube'dayım arkadaşlar. 320 maşallah maşallah. Gayet iyi bu arada ya. Hani Twitch'te bildiğin eşit gidiyor. Bir de bir oyun falan kazansak bildiğin artar gider orayı. Vuruşlar falan yapsak bence YouTube'da çıldırır. Oh. Yarabbim. İki yerden açtım. Kaç kişi kaç yerden açtı? Emre hoş geldin. Teşekkür ederiz. Twitch'ten abone. Furkan yine Twitch'ten bir abonelik. Satılmış Sayar da YouTube'dan abone oldu. Üye olmadı. O neymiş abi? YouTube'dan da mı abone olma var? Üye olmadan. Oğlum hepsi açan ne yapıyorsunuz abi? Kaç monitörünüz var? Birincisi, ikincisi. Niye böyle bir fanteziniz var? Ben en son bunu ilk üçüncü, dördüncü monitörüm olduğunda yapmıştım. Neyse. Yani 3 tane canlı yayın açmıştım. Aklınıza başka şey gelmesin. Yani yayın açıp izlemiştik. Kalite çok fark ediyor. YouTube güzel değil mi? Kanka bir sal ne olursun diyor. Boğazımda kaldı şu. İçemedim. Çalışıyor abi, çalışıyor. Yayıncınız çalışıyor arkadaşlar. Emektar yayıncınız çalışıyor.
23 level kaleye ne var kodda? Kanka 23 level kale değil de şey, hani benim linkimden yapman lazım. Benim linkimden 3 seviye yapman lazım. Ne oluyor orada? Domuz M4'ü var çocuğun. Öldürmemiz lazım onu. Yok öyle domuz M4 falan. Ezmeyi deneyeyim mi? Ezmeyi denemek satmak gibi bir şey şu anda. Böyle. Yani. PUBG'ye zor diyenler utandı mı acaba şu an? Kim PUBG çok zor ya diyenler. Görebilir miyim? Oğlum ne kaç tane kan çıktı gördün mü? Hiç ölmeseydim yukarıda. Scope ne vardı bunda? Ya herkesin scope yok. Herkesin scope'u yok. Semih teşekkür ederiz. Üye olmuşsun YouTube'da. Üye ile Twitch şey abonelik farkı ne? Yeni abone ne? Ay HS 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 HS. Oğlum ne? Oğlum uçarken HS attım. Dibine girdim, mermi gitmedi lan. Sal kanka sal, gitme bir yere. Bandaj basa basa doldurdu bu arada canını. Drabeye çıktığımda birazcık tehlikeli olacak. Oğlum yürü lan, uçtum. Wow. İyi kaçtı çocuk ya. Vallahi helal olsun. Hakkını vermek lazım. Bizim ev şeyli hala burada ya. Kar 98'li oyunun başındaki. Allah. Kardeşim dur artık. Dur dur dur.
Ha, abonelik normal abonelik. Ne oluyor lan? Kim sıktı? Parot yemezler. Oğlum inanamıyorum lan, hiçbir sorun yok ha. Nazar değdireyim mi? Bak nazar geliyor chat. Hazır ol. Yayınlarda hiçbir sorun olmaması. YouTube'daki abonelik, buradaki takip. Ha. Ha. Anladım. Nazar.exe başlatıldı. Hayırlısı abi. Ay vurdum da ölmedi. Keşke ölse. Acı medkit bastı o çocuk ya. Medkit bastı, arabaya bindi. Full HP şu anda o. Ona dikkat etmem lazım. Benzinim çok az ama bence yetişirim ya. Bir kere daha yetiştirir. Tekerini alırsam eşitleniriz. Tamam. Sıçtı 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 sıçtı. Yani şöyle bir şey var. Oğlum şu Kar 98'de adam niye salmıyor oğlum? Ne yapıyorsun sen? Ha ben burada birini daha mı öldürdüm? Sanki bu benim lootum. Benim öldürdüğüm birine lootum. Bütün leşlerimi burada topluyorum herhalde. Semih'ten YouTube'a 5 tane üye. Çok teşekkür ederim Semih'ciğim. Bir de 10 TL süper chat. Ya şu çocuğa bir koyabilir miyim ya rica etsem. Neredesin oğlum, yeter ya. Bir okutmadın. Ben geri dönünce de bırakıyor ya sıkmayı. Arkama bakıyorum, çocuk kaçıyor. Önüme dönüyorum. İyi. Bu motoru yakalar mıyım sizce? Bence var, bir kere sprey atabilirim. Atamadım.
YouTube cam gibi. Kanka işte AV1 kalitesi ya. Onu diyorum ya şimdi işte. AV1 farkı böyle bir şey arkadaşlar. 4070 ekran kartı. Ya boşuna uğraşmıyorum arkadaşlar. Ve en kalitelilerini izleyin diye. Bir aydır bekliyorum. Neredeyse yani yayın açacağım dedikten sonra bir ay geçti herhalde. Ama ya şu kalitede yayın açmak istedim ben. Normalde bir şekilde yolunu bulur açarım. Ama ben kalite istiyorum abi. Kalite cam olacak, cam. Bal dök yala yani şu an yayını. Demir Kaya'dan 10 20 tane üye. Çok teşekkürler. Araç kullanırken nasıl boost basılıyor? O PUBG Mobile'den farklı olarak direkt içebiliyorsun böyle. Normal boost'a yani şöyle de tıklayabilirsin. Ben onların bende tuşu var. Tuştan basıyorum. Bugünlük YouTube çektiğine Allah bir dakika ölmeyeyim de şurada bir. Oğlum taranıyoruz. Bir de ne taranıyoruz kanka, bir de buradan taranıyoruz. Ebe. Ebe güzelim. Uçak sıkmasın ne olur, iyiyim böyle. Yapmayın lan yeter. Ben gidiyorum abi. Oğlum bildiğin araba patladı lan. Abi o çocuk bana inecek ya, anlaşıldı. Şöyle bir şey var. Önüm arkam sağım solum sobe. Aynen bundan korkuyordum. Yamar da öyle bir şey ki çıkarmayacak bizi buradan. Top da yok. Yapma oğlum, o son vuruşu yapma. Kayaya koşacağımı tahmin etti. Kayaya doğru sıkmaya devam etti de. Şunu ölmeyelim. Oğlum her yerdeler lan. Güzel geçtim valla.
Bu kadar hit atmaya belki koşmak isteyebiliriz. Görebilirsem eğer. Aa, şuraya koşmuş lan. Niye sen oraya kadar koştun? O değil mi? Oğlum tam scope kapat. Oo, vurdum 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 ama ölmedi. Ah ah. Ah ah. Solda da çok fazla aynı yere bakmak iyi bir şey değil abi. Aynen. Tam olarak bahsettiğim olay. Solo'da bir yere 3 saniye bakabilirsin max. O da max yani. Sonra direkt arkan gelir. Aynen. 3. Aynen. <laughs> Aynen kanka 3 saniye. Aynen. Aynen 3 saniye. Tam olarak 3 saniye. Gördünüz değil mi? 3 saniyeyi. Bir de loot'u almam lazım. Oğlum çok zor bir oyun geçiriyorum şu an. Biraz kolaylaştı. Gidebilip alabilir miyim onun loot'unu? Almalıyım bence ya. Şu ağaçta öldürdüm. Gaz geliyor. Phase aşama 5. Gidelim. Dondu mu? Nazar is coming. Aynen. Nazar değmese şaşardım. Dur bir saniye ayarlayacağım. YouTube gelmiş olması lazım. Ne yapacağım? Kapandı şu an. YouTube geldi ama diğerleri kapandı. Twitch gitti.
Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Nazar değdirdik sonunda. Helal lan bize. Allah ki abi. Dur şu maçı bitireyim de bakacağım. YouTube'dan hala açık bu arada. YouTube'a bakabilirsiniz. YouTube'da sorun yok değil mi? YouTube'da sorun yoksa bu maç YouTube'a exclusive bir maç olacak o zaman. YouTube özel. Adamı lootladım mı ben? Aynen, iyi bir arada. Ara yerde adamı lootlamışız. Yapacak bir şey yok abi. YouTube'u çözdük. YouTube devam. Şu an çünkü bütün platformlar gitti. Yüksek ihtimalle bir tane VPN programı kullanıyordum. Canlı yayın düşmesin diye. Drop olmasın diye o koptu. <laughs> Yani onun yüzünden olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün yayınlar aynı anda düştü. Şu arkaya da bakalım ya. Değil mi? Araba değil değil mi bu? Yok. Bizim oynayacağımız alan da şurası. Sağdan vura vura gidebiliriz. Düşünüyorum. Drop da var orada. Güzel. Oy! YouTube'a exclusive vuruş. Hassas içerik.
Hassas içerikler devam. Adam bunu aldı çıktı ya herhalde bu drop'u. Ama orası safe değil mi? Yemiş ya. Belki bence bunun bir tane daha West 3'ü var. Kas küçüğü vardı diyecektim, yokmuş. Ha, Twitch geldi. Aha, knock oldu. Knockladım. Yo cici man, nice try bro. <laughs> Oğlum iki kişi daha var. Kardo sen alan dışısın ya, haberin olsun. İyi haberin olduğuna sevindim. Hop şuradan şuraya, şuradan buraya. Hop. Göremiyorum ama bu arada. Çalının çimenin içine yatmış olabilir. Öyle bir ihtimal var. Hoşuma gitmeyen bir ihtimal. Ya da en aşağıya flank attı. O daha da hoşuma gitmez. Bu hiç hoşuma gitmez işte. Ben de buraya doğru atmam lazım o zaman. Gerçi o safe'de değildi ya. Safe'e girmek için bir hamle yapmış olabilir. Ne yaptı oğlum adam ya? Ben basacağım bunun üstüne. Keşke gördüğüm anda yapışsaydım yakasına. Eşitleyelim şartları. Kaya olduğunu düşünüyorum. O kaya bir BZ'li kalsın. Set dağılsın.
Aynen. Ayaymış. GG. Yapacağını biliyordum. Ha, hareketi tahmin ediyordum. GG's. GG. YouTube özel exclusive bir yayın oldu. Nice. Bu maç o zaman YouTube'a hayırlı olsun arkadaşlar. YouTube'dan izlemeyen arkadaşlar da tekrar izleyebilir. Bu arada YouTube'da canlı yayınlarımız açık. Hem YouTube, Twitch ve Kick platformunun üçünde canlı yayınlar açık olacak. Haberiniz olsun. GG's.